Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz.
Şimdi köpek çiftliğine gideceğiz.
Köpek çiftliğine gidiyoruz arkadaşlar şu an.
Şu an gidiyoruz.
Attığımız videolar var arkadaşlar. Köpek videoları atmıştık.
İşte oraya gidiyoruz.
Onları canlı şekilde görmeye gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Tek tek tanıtacağız.
Bir tane arkadaşımız canlı yayına başlayın demişti. Biz de yarın başlarız dedik herhalde. Öyle bir şey demiştik. Öyle bir şey demiştik arkadaşlar.
Sivas'ın en güzel köpekleri arkadaşlar.
Evet.
Hepsi kurtçu.
Evet. Hepsi kurtçu.
Oraya varınca size videoyu başlatırız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi görüşürüz.
Şu an yoldayız. Bu arka kamerayı alsana. Pusat o gün burada gitti. Neyse ki yarasız olarak geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bir şey yok çok şükür.
Şimdi gideceğimiz yerde buranın meşhur bir köpeği var. Adı Artist. Çok güzel köpek arkadaşlar. Kurtçudur kendisi. Videolarda da var zaten.
Arkadaşlar şey o ne baba?
Neyi?
Ay S çıktı mı?
Neye? Neye?
Azap var orada bir arkadaşlar. Videosunu atmıştı. Kurt boğuyordu.
Azat mı? Yok, Azat değildi.
Azap.
Talas.
Talas, Talas.
Bu onun kardeşi.
Arkadaşlar bir de oğul baba vardı.
Evet.
Kendilerine
Evet, oğul baba birbirlerini avlıyordu. Öyle bir video atmıştık.
Sonra
Şimdi işte oraya canlı yayın çekmek için gidiyoruz.
Şimdi arkadaşlar
Kamera öne nasıl geçiyor?
Şu an resim oluyor.
Arkadaşlar şimdi Biz videoyu kapatmamız lazım.
Geçmiyor.
2 dakika bekleyin.
Videoyu durdur.